Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görev iptal oldu bu arada. Şimdi kendimize yoldaş alacağız. Ki ileride bize kale falan aldığımızda yardım etsinler. Saldırıya uğradık. Bir saniye, şunları öldürmemiz lazım. Lakin okçuluğum hiç iyi değil. Niye vurmuyor? Sağımda da adam var. Ben yakın gireceğim. Çünkü okçuluk hiç iyi olmadığı için vurmuyor. Evet, şunu şöyle öldürdük. Nihayetinde vurabildik. Evet, kurtulduk. Hana girelim şimdi. Yoldaş bakalım. Kitap tüccarı, paralı asker, bunları da alalım. Anca. Burada yoldaş yokmuş. Başka bir şehre gidelim hemen. Başka bir şehirde at yavaş gidiyor. Evet, burada da yok. Evet, burada da yok. Biraz bekleyelim ki sabah olsun. Hemen şurada bekleyelim. At bile koşmuyor. Evet, kuşluk vakti. Evet. Gönderdiğim yoldaş da geldi. Bakayım. Evet. Gönderdiğim yoldaş geldi. Bir yere göndermiştim. Bunları Lord yapabiliriz. Burada yetenekleri var Lord yoldaşımızın. Burada ekipmanını görebilirsiniz. Bunları ben donattım şimdilik çünkü çok güçsüzdü. Buradan sorum olabilecekten bir toprağımız olduğunda buna verebiliriz. Şöyle bile konuşabiliyoruz. Lakin burada kalsın. Şimdi diğer bölümde bir tane daha yoldaş almıştım. Lakin o gelmedi herhalde. Diğer bölüme özel şey yapacağım. Dükkan açacağım. Dükkan açmaya bakacağız şimdi. Dükkan açmak, bakalım hangi şehirde açalım onu düşünüyorum şu an. Sodoklara Sodok muydu bunlar? Bir saniye. Nord Krallığı'na katılacağım için Nord'dan Sargot şehrini düşünüyorum. Ne kadar istediğine bakacağım. Şimdi askere de bir bakalım. Askeri de toplayalım.
Gözcü lazım değil. Bunlar köle tüccarı. Şehir meydanına gitmemiz lazım. Gelelim şöyle. Şimdi buradan bunda atlı olaydık. Lonca başkanıyla konuşmamız lazım. O da burada. Görev değil. Toprak satın almak istiyorum. Değirmen, fırın falan burada hepsi var. Ben şimdilik fırın, buğday, ekmek yapmak istiyorum. 1500 dinara mal olurmuş. Bunu gelecek bölümlerde yapacağız. Şimdi değil. Sadece fiyatını öğrenmek istedim. Evet, diğer yoldaşımız gelmedi. Almıştım aslında. Bir yere göndermiştim. Gelmedi. Evet, bununla dostuz. Kale saldırılarına şimdilik başlayamam. 53 askerim var daha. Aslında şöyle az kişili bir kaleli adam olsa direkt saldırmayı düşünüyorum. Lakin asker yok. Dur, burası şehir. Hazır bir tane de köy yağmalayıp bu bölümün sonunu getireceğim. Bölüm biraz kısa olacak çünkü sadece yoldaş alacaktım ben. Yaşları aldım. Görevden gelmesini bekliyorum. Beklemek için de hemen şuraları yak diyelim. Evet, barış anlaşması imzalamışız vekillerle. Evet, gönderdiğim dostum da geldi. Hoş geldin diyelim. Evet, gördüğünüz gibi köy yağmalamak bize ne kadar para getirebiliyor. Ekmek kaldı. Şunu bırakıp şunu alalım. Daha iyi. Evet, 13 tane de sığır çıktı. Ben bu bölüm sadece 2 tane yoldaş almayı hedeflemiştim ve aldım. Göreve bile gönderdim. Dediğim gibi burada ekipmanı var. Ekipmanlarını ben donattım. Burada yetenekleri var. Burada savaştıkça yeteneklerini gösterebiliriz. İsmini tekrardan yazamıyoruz. Ayrılmamız gerek dediğinde de burada bizden ayrılıyor, lakin hiç gerek yok. Gidişatını falan buradan öğrenebiliriz. Kendi kalemiz falan olduğunda da Hemen bunu görevlendirebiliriz. Diğeri de Aleyen. Şunu da hemen yukarı taşıyalım. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Ben erzakları satıp tekrardan buluşuruz.